Evet arkadaşlar, merhaba, ben Veli. Arkadaşlar şu an Haziran, arkadaşlar şu an kış ayındayız ve arkadaşlar şu an yeni bir yere geçiyoruz. Melon Playground ikiye hoş geldiniz. Uy! Yere uçtu ama o nereye uçtu be? İyi, adam demir. Arkadaşlar şimdi bunlarla bunlar kavga edecek birdenbire. Bunun. Ondan sonra Apple onları ayırmaya çalışacak. Jack Kron da onları ayırmaya çalışacak. Jack ondan sonra bu ikisi birdenbire kavgaya tutuşacak. Tutuşacak. Ondan sonra cema, ma, ma, kameramanlar dünyaya basacak. Basacak. Ondan sonra böyle bir canavar gelecek. Ve bütün kişileri öldürecek. Ama tek Melon'la Punky kaldı. Onlar da bunlar için kameraman kameramanla bildiğimiz Kron ve Apple için savaşacaklar. Onlar ölecek ve bunlar savaşacak. Hadi videomuza başlayalım o zaman. Kanka ne yapalım? Ben de bilmiyorum kanka ya. Ya kanka neden her zaman saçma bir oyun yapıyorsun ya? Oğlum neden bahsediyorsun? Ya senin yüzünden ben Roblox'ta her zaman kaybediyorum. Robux'um çalınıyor.
Abi de taksanıza. Benimki dokuz. Abi bir de bana
Kardeşim şşş. Şu an ben videodayım.
bir şey yazar mısın bana?
Hayır. Arkadaşlar. Ya kanka her gün böyle yapıyorsun ya. Sen sen bir saçmalıksın. Ya kanka ne vuruyorsun ya? Sadece sadece seni ayırmaya çalışıyorum. Sadece beraber oynamak istemiştim. Ya bana ne amına koyayım seninle. Kanka. Oğlum ayrılın lan, ayrılın. Oğlum ne lan diyorsun lan? Sen ne lan dedin lan? Amına kodum, amına kodum. Eh, siz ne saçmalıyorsunuz be? Ne dünyaya bastık dünyayı. Ne dünyayı basması lan? Arkanıza bakın. Ne Ankara'mıza bakacakmışız. He? Ne? Kanka arkana bak. Ananı sikeyim. Lan dur dur ölmem. Ölmem lan ben. Lan dur. Öleceğim vallahi, öleceğim vallahi, öleceğim öleceğim bir de. Barcelona yedim lan, çok güzelmiş. Vallahi billahi seni döverim he. Ona hayırdır lan. Oğlum seni var ya çakma çok. Oğlum bu ananı sikeyim, adam çok kötü vuruyor.
Oğlum adam. Hayır hayır. Gel lan buraya. Oh, düştüm. Sikildim. Hayır. Hastalık kaptım galiba. Ne oluyor lan? Aa, ben yanlışlıkla öldüm kanka, özür dilerim. Ben geri canlanayım ya. Eh, geri canlanmam gerekiyor benim. İyi, geri canlandım kanki. Oh, şimdi öldürdük lan seni. Oğlum bu neymiş lan? Oğlum kaskını kapat. Tamam kanka. Kanka ben... Aa, sikildim lan. Tamam bir dakika dur. Ben iki dakikalığına geliyorum. Ee, frezlendim lan. Neyse. Hemen geliyorum kanka ben. Heh. Çıktım. Gel. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum korkudan altıma yaparım. Harbiden oğlum. Bu, bu ne biçim tip?
Aa, topa bir takıldım.
Arkadaşlar bir dakika dur.
Üf abicim yok öyle bir şey. Bir yanda on
Arkadaşlar şu an savaşacaklar galiba. Oğlum bitirdim lan ben seni. Ben de oğlum. Bütün arkadaşlarımızın intikamını alacağız senden. Evet. Oğlum bu ne lan, götüme saplanıyordu. Ya kardeşim götünü mötünü karıştırma. Savaştayız savaşta. Harbiden adam doğru söylüyor. İlk defa doğru bir şey söyledi lan bana. Oğlum oyun çekiyor. Neyse. Arkadaşlar şu an savaşmaya geçtiler. Allahu Ekber. What the f- Kafa. Oğlum ne yaptınız bana, götüm bip yaptım yani. Oğlum götümüz. Kolum yarıldı lan. Sizin yüzünüzden amına. Gel gel gel. Gel yavrum. Gel gel. Gel. Sen ne yapıyorsun? Gel yavrum oğlum. Siktir git lan. Lan siktir. Lan dur. Aa, uçuyorum lan. Ananı.
Arkadaşlar video bu kadar değil. Daha var. Bu canavarlardan bir sürü var daha. Ve Melon yaralı haliyle bunları yenmeye çalışacak. Bildiğimiz bu haliyle Melon nasıl yenecek hala anlamıyorum. Yani bu haliyle yenecek tek kişi kimse yok. Yani adam adam bildiğimiz neye dönmüş biliyor musunuz arkadaşlar? Adam mafyaya dönmüş. Oh, ah yardım edin. Oh. Beni yok ediyorlar galiba. Oh, yardım edin lütfen. Oh. Ölmedim hala. Hala yaşıyorum. Ah, ah. Çok kötüyüm, yardım edin. Ah. Bu halimle savaşamam. Nasıl savaşayım? Zırhım da koptu zaten. Yardım edin, Allah'ını seveyim, yardım edin. Biz yok edemezsin, biz sonsuzuz. Hayır, hayır, ölmek istemiyorum. Öldüm artık. Kaçışın yok. Hala oyun. Ölmüyor lan bu. Ölmem tabii ki. Ama siz öleceksiniz. Nasıl yani ya? Benim yaktın lan. Nasıl öldün? Çıktım lan. Fişi çektim vallahi çektim. Kaç kaç kaç. Ya fişi nasıl çektin? O ne lan? O ne lan? Ah kafam. Hayırım koptu lan. Oğlum dayanıyoruz lan biz hala. Siz nasıl öldünüz oğlum? Ah, ah. Ölmedim. Hala yaşıyorum. Ve bunlar sizin için, alın bakalım C dörtleri. Lan dur! Lan dur abi! Arkadaşlar video bu kadardı, yeter artık yani bitti. Arkadaşlar bay bay ve benim bası. What the what the ey yes amina amina vakaviye ve ve vakaviye.